Merhaba arkadaşlar, bu örneğimizde ankastre bir kiriş üzerine etki eden düzgün yayılı bir yükün kirişte meydana getirdiği kesme ve moment diyagramlarını inceleyeceğiz. Kesme ve moment için noktalar arasındaki x mesafelerinden denklem oluşturuyoruz. AB noktasında kesme için metre başına 30 kN olduğundan aşağı yönlü eksi 30 x şeklinde yazıyoruz. AB aralığındaki moment için ise kuvvet için 30 çarpı x, ağırlık noktasının x'e olan uzaklığı için yani moment yolu için x bölü 2 ile çarpılır ve sade haliyle moment denklemi yazılır. BC aralığında yayılı yükün tamamını kapsadığı için ve BX aralığında başka bir kuvvet olmadığından eksi 120 kN olarak ele alınır. BC aralığında moment denklemi oluşturulurken yayılı yükün merkez noktasının A noktasına olan uzaklığı bilindiğinden x eksi şeklinde yazılır. CD aralığındaki kesme diyagramı için yayılı yük kuvvetine zıt olan C noktasında kuvvet eklenerek bulunur. Moment denklemi için yayılı yükün momentine karşılık C noktasındaki zıt moment kuvveti eklenir. C ile X arasını X cinsinden x eksi 7 şeklinde yazarak denklemi oluştururuz. X değerinden yazılan denklemleri sadeleştirerek son halini bu şekilde yazarız. Kesme diyagramını oluşturmak için AB aralığında x'e 0 verdiğimizde 0, x4 için eksi 120 kN, BC aralığındaki kesme değerimiz eksi 120 kN, CD aralığında ise eksi 60 kN olarak bulunmuştu. Grafiği çizecek olursak A noktasında 0'dan B noktasına kadar eksi 120 kN'a, B'den C'ye kuvvet olmadığından aynı kalıyor. C noktasındaki kuvvet ile eksi 60 kN'a ve D'ye kadar da eşit olarak eksi 60 kN olarak dağılmaktadır. Moment diyagramı için AB aralığına baktığımızda x yerine 0 değeri verdiğimizde 0, x4 için eksi 240 kNm, BC aralığında x4 için eksi 240 kNm, x7 için eksi 600 kNm bulunur. CD aralığındaki moment diyagramı için x7 için yine eksi 600 kNm, x8'i verdiğimizde eksi 660 kN olarak buluruz. Grafiği çizecek olursak A noktasında 0 olan moment B noktasına kadar eksi 240 kN'a, B'den C'ye eksi 600 kNm'ye, C'den de D'ye moment değeri eksi 660 kNm değerini vermektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.